Sibumi Moto kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun süre önce ben sizlere bir söz vermiştim. Telefon tamiriyle ilgili videolar da paylaşacağım diye. Biliyorsunuz Apple e, markasının iPhone telefonları çok çabuk batarya eskitiyor ve çok çabuk bitiyor. Batarya değişimine ihtiyaç duyuluyor. Yetkili servislerde oldukça e, pahalı fiyatları değiştiriyorlar. Biz bunu ekonomik olarak nasıl halledeceğiz şimdi? Bunun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Biz bu telefona yan sanayi bir batarya koyacağız. Yan sanayi koymamızın sebebi daha önceden biz kullanmıştık, denemiştik. Yeterli verimi alabildiğimizi fark etmiştik. Elektronik yük altında ben bunun ölçümünü gerçekleştirmiştim. Gerçekten burada söylediği kapasite değeri olan mah değerini karşılıyor. Bu altı S telefon, arkadaşımın telefonu. Ona söz vermiştim. O bugün geldi. Onun şimdi değişimini yapacağız. Değişim sürecinin nasıl olduğunu aşamalar halinde size anlatmaya çalışacağım. Söküm işlemine şimdi başlayabiliriz. Bunun için kullandığım tornavida takımı Xiaomi mağazasına satılan e, Wiha Alman malıdır. Birçok kişi bilmez bunu. Wiha'nın tornavida takımını kullanacağım. Buradaki tork başlı vida, e, buradaki iki vidayı açmak için bizim yeterli. Şurada yakınlaştırıp göstereyim size. Tork başlı iki tane vida ile açılıyor. Bunu hemen sökelim. Bu pet yanında geliyor ve e, manyetik bir pet. Bu sayede küçük uçlarımız kaybolmamış oluyor. Bunu hemen böyle koyalım. Bu şekilde tırnağınızla yandaki tırnakları açtığınızda telefonun içi bu şekilde açılacaktır. Bataryamız bu. Bataryayı soketine oturtan bu plaka var. Bu plakayı açmak için şuradaki küçük yıldız başlığımızı kullanacağız. Bu plakayı açmadan soketi çıkaramıyorsunuz. Bu plakanın tam işlemi şu: telefon düştüğünde soketinden çıkmasını engelliyor ve böylece telefonu tamire, servise götürmüyorsunuz. Bazen telefonunuzu tamire götürdüğünüz zaman özellikle e, mahalle telefoncularına bunu söküyorlar.
Geri takmıyorlar. Siz telefonunuzu düşürüyorsunuz. Telefonunuzu düşürünce açılmıyor diyorsunuz. Bozuldu zannediyorsunuz. Gidiyorsunuz tekrardan götürüyorsunuz. Sizden yüz yüz elli lira gibi bir para alıyor. Adamın yaptığı tek şey şu soketi tekrardan çat diye yerine oturtmak ve sizin yüz liranıza konmak. Bunu söküp bilerek takmıyorlar. Bu konuda dikkatli olun. Telefonunuzu sizin yanınızda kapatmasına özellikle dikkat edin. Eksik parça olup olmadığına bakın. Bir tutucu levha deyip geçmeyin. Sizi masraflardan korur. Bu pili biz daha önce tamir etmiştik arkadaşın. Çıkartmıştık. Bir değişim daha yapıyoruz. Biliyorsunuz zaten altı S çok eski bir telefon. Yapıştırırken buraya güzel çift taraflı bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Çift taraflı bir yapıştırıcı işimizi görecektir. Çok büyük bir parça olmasına gerek yok. Şu küçük parça bizim işimizi mutlaka görecektir. Bıçak yardımıyla ben hemen onu keseyim. bin sekiz yüz on mah yazıyor, dikkatinizi çekersiniz. Bu pilin kapasite değeri, bu saya ne kadar büyük olursa pilinizin dayanma süresi, kullanım süresi, tekrardan şarja takma süresi artmış olur. Şimdi yerine yavaşça takıyoruz. Etrafa zarar vermemeye dikkat ediyoruz. Çift taraflı bandımıza da oturttuk, tuttu. Buradaki soketi de dikkatli bir şekilde yerine takıyoruz. Taktıktan sonra telefonun çalışıp çalışmadığını bir kontrol etmekte fayda var. Bataryayı bir şarja takma ihtiyacı duyduk. Powerbank'e taktım. Başlattım. Gördüğünüz gibi şarj alıyor. Bir beş dakika şarj olduktan sonra telefonu açıp bir kontrol edelim. Herhangi bir problem var mı? Ondan sonra kapatacağız. Telefon şimdi açıldı arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde. Her şey çalışıyor. Bir problem yok. Şimdi telefonu kapatabiliriz. Çalıştığını gördük. Şarjdan çıkaralım. Telefonu kapatırken dediğim gibi arkadaşlar bu alüminyum levhayı taktırmayı unutmuyoruz. Bu derin olan, yani daha uzun olan vida telefonla sol tarafa denk gelecek şekilde takılacak. Çünkü buradaki daha derin.
Tamamen sıkmanıza gerek yok. Gevşekliğini alın. Sağlı solu iki tarafı da oturtturduktan sonra son haline getirebilirsiniz. Bu şekilde kapandı. Şimdi size dikkat etmeniz gereken bir şey daha diyeceğim. Ben hani elim alıştığı için telefonu kapatmadan yaptım ama siz o levhayı sıkarken telefonu kapatın. Çünkü herhangi bir şey yerde kısa devre yaptığında telefonunuzun anakartına zarar verebilirsiniz. Telefon kapalıyken çalışmak her zaman avantajdır. Ben buna dikkat etmedim ama dikkat etmek her zaman daha sağlıklı olacaktır. Şimdi burada da şuradaki tırnakları denk gelecek şekilde ilk oturtuyoruz. Buradaki tırnakları şu köşeye takıyoruz. Taktıktan sonra yavaşça aşağıya doğru kenarlardan başlayarak kapatıyoruz. Şu şekilde. Tamamen oturdu. Çok güzel oturdu hatta size öyle söyleyebilirim. Hatta şöyle göstereyim. Şimdi buradaki vidaları sıkacağız arkadaşlar. Onun için tekrardan tork başlı tornavida ucumu takıyorum. Sıkarken yalama yaptırmak istemezsiniz. Sona geldiğinde çok yavaş bir şekilde yapın. Çünkü ekranı parçalamadan yalama yapmış vidayı çıkartmak çok zorlaşıyor burada. Çok hassas, çok küçük vidalar. Bizim kuvvetimiz fazla gelebiliyor. Ve dişleri yalama yaptırabiliyor burada. Tamamdır. Telefonumuzu bu şekilde toplamış olduk arkadaşlar. Telefonun her türlü sistemi, mekanizması çalışıyor. Herhangi bir problemi yok. Kamerası çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada kendime bir Türk kahvesi yapmıştım telefonun açılmasını beklerken. Onu da böylece görmüş oldunuz. E, ahize kontrollerini, diğer kontrollerini de sağladıktan sonra telefonunuzu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Burada çok düşük bir maliyetle biz telefonumuzu tamir ettik. Yani düşük maliyetten kastımı söyleyeyim ben size. Biz bu şeyi otuz beş liraya aldık. E, Tahtakale'den telefon parçalıcılarından, telefon toptancılarından aldık. E, siz internetten kırk beş elli lira gibi meblağlara e, bu bataryayı alıp değiştirebilirsiniz. Servise gidip iki yüz iki yüz elli lira vermenin bir anlamı yok. Öğrenci arkadaşlar kendi telefonlarını tamir ederek e, masraflarını kısmış olabilirler. Aile ekonomilerine katkıda bulunur. En azından çevresindeki insanlara bile iyilik yapmak için E, maliyetine arkadaşlarının, ailesinin, eşinin, dostunun telefonunu tamir edebilirler. Böylece sağa sola sarf edilmiş paranın önüne geçmiş oluruz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ben de masamı toplayayım ve size veda edeyim. Veda etmeden önce de lütfen kanalıma abone olup beni beğenirseniz beni de motive etmiş olursunuz. Ben de şevklenmiş olurum bu tarz işler yapmak için. Bu videoların devamının geleceğini asla unutmayın. Ara sıra gecikmeler olabilir. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Ee, kendi mesleğimi yaparken bazen sıkıntılı dönemlere girebiliyoruz. Uzun periyotlarda mesailer yapmamız gerekebiliyor ve buraya vakit ayıramıyorum. Ama bu kanal ben yaşadığım sürece yaşamaya devam edecektir. Buna emin olabilirsiniz. Yaşlılığıma kadar her zaman bildiğimi, bilgimi paylaşmaya gayret edeceğim. Herkese iyi günler.